Merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Bugün 22.02.2022 enerjisinden ve 23-24 Şubat enerjilerinden bahsediyor olacağım. Haftalık yorumları sizlerle paylaştım. Ancak bu konulara ait ayrıca bir video çekmeyi planladım. Çünkü oldukça özel bir sürece giriş yapıyoruz. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde sert bir aslan dolunayı yaşadık. Hali hazırda izleri üzerimizde. Ancak artık Güneş'in 18 Şubat tarihi itibariyle Balık burcu geçişiyle beraber enerjilerimiz değişiyor. Venüs ve Mars biliyorsunuz birlikte kombinasyon halinde ilerlemekteler. Ve bu hafta itibariyle bu iki gezegenin çok güzel kontakları olacak. Bunlardan bahsediyor olacağım. Aynı zamanda Kraliyet Yıldızı kavuşumundan bahsediyor olacağım. Haftalık yorumlarda çok kısaca değinmiştim. Ve bu haftadaki şanslı etkileşimleri sizlerle paylaşmak istedim. Çünkü gerçekten değerlendirilmesi gereken bir süreç ve özellikle portal bir güne giriş yapacağımızı 2 Şubat 2022 enerjisinden sonra benim daha çok önemsediğim 22.02.2022 enerjisinin de aktif olacağı bir haftaya giriş yapıyoruz. Ve oldukça özel ve spiritüel zamanlardan geçtiğimizi ifade etmek adına, bu hatırlatmayı yapmak adına bu videoyu paylaşıyorum arkadaşlar. Kanalımla yeni karşılaşan arkadaşlar varsa veya henüz abone olmamış arkadaşlar varsa çok özür diliyorum. Abone olarak desteklerini gösterirlerse çok mutlu olurum. Aynı zamanda aşağıdaki zil tuşuna basarak bildirimleri açarsanız yeni gelen videolardan anında haberdar olmuş olursunuz. Evet arkadaşlar, ne dedik? Geçtiğimiz süreçte Aslan Dolunay'ını geride bıraktık. Çok sert ve Kasım tutulmasını tetikleyen bir dolunaydı. Üzerimizde bir ağırlık, bir kasvet, güç ve ego savaşlarının yaşandığı, bazen aşırı kibirli tutum ve tavırlar içerisinde olduğumuz, kimsenin burnundan kıl aldırmadığı bir süreçten <laughs> geçiş yapmış bulunmaktayız. Aslında burada 19 Kasım algol tutulmasıyla beraber ortaya çıkan durumlar tekrar bizi zorlamaya başladı. Bu alanda belki çoğumuz aşk ile, çocuklar ile, cinsellik ile sınandık. Burada yaratıcılık ve kendi potansiyelimizi ortaya koyma etkisi başkalarının özgürlüğü ve başkalarının egosuna zarar vermeyecek bir şekilde yansıtılmalıydı. Hali hazırda tabii bu etkileri taşıyoruz. Çünkü 19 Kasım tutulması çok etkili bir tutulmaydı ve bu Akrep ve Boğa aksında başlatan bir tutulmaydı. Zaten 2021 senesi sabit burçları ciddi anlamda zorladı. Ve bu sene de biliyorsunuz bahar ayları itibariyle Akrep ve Boğa aksındaki tutulmalara devam ediyor olacağız. Dolayısıyla bu sabit burçlardaki enerjileri yine sarsacak etkileşimler mevcut. Evet, 18 Şubat'ta Güneş Balık Burcu geçişi başlıyor dedik. Biliyorsunuz Balık Burcu'nun ilk derecelerinde önemli sabit yıldızlar var. Sadel Melik sabit yıldızı ve Fomalhaut sabit yıldızı özellikle 21, 22, 23 Şubat günlerinde Güneş'le kavuşuyor olacak. Hatta hali hazırda 21 Şubat günü Ay ile de kavuşumda olacak ve Ay ile de etkileşimde olacak. Dolayısıyla burada çok özel enerjilerin hakim olduğu bir haftaya giriş yapıyoruz. 4 günü ben özel önemli günler olarak değerlendiriyorum. Özellikle haftanın ilk iki günü yani 21 Şubat ve 22 Şubat günleri spiritüel anlamda oldukça özel günlerken 23 ve 24 Şubat günleri de Venüs ve Mars kavuşumunun Neptün'le yapmış olduğu etkileşimden kaynaklı hayallerimizi gerçekleştirme adına çok etkili tarihler olacak gibi gözüküyor. Evet, özellikle bu hafta itibariyle Güneş Fomalhaut kavuşumu dileklerimizin iyi niyetli olduğu müddetçe, kolektif olarak iyi niyetler, kalpten niyetler dilediğimiz müddetçe gerçekleşme ihtimalini artırdığını gösteriyor. Birçok kişinin göz önünde olacağı, şöhret olacağı, parlayacağı ve kader planında önünün çok kolay bir şekilde açılacağı etkileşimler mevcut olacaktır. Özellikle bu tarihlerde doğan arkadaşlar varsa veyahut ayı, güneşi, diğer kişisel gezegenleri güneşin bulunduğu alanda Balık burcunun ilk 3 derecesinde bulunuyorsa bu anlamda açı alacaktır. Bununla beraber 22 Şubat 2022 gününe geldiğimizde bir yansıma rakam olduğunu görüyoruz. Numerolojik olarak bu rakamla beraber tamamlanmaların aktif olacağı bir sürece giriş yapacağız. Özellikle ruh eşlerinin kavuşma ihtimalinin çok yüksek olduğu ve bu noktada bu tarz talepleri ve niyetleri olan insanlar varsa böyle olumlamalar ve dualar içerisinde olması gerektiğini ifade edebilirim. Şubat ayında yaşanan karşılaşmalar, Şubat ayında gerçekleşen konuşmalar, Şubat ayında karşınıza çıkan kişiler ve durumların oldukça özel ve spiritüel etkisi olabileceğini söyleyebilirim. Bu sene itibariyle 2022 senesi zaten bu anlamda oldukça ilginç bir sene arkadaşlar. Her ne kadar ekonomik anlamda sahip olduklarımız anlamında bizleri zorlayacak olsa da ikili ilişkiler anlamında çok ilginç, çok sıra dışı bir sene olduğunu söyleyebilirim ve en özel günlerden birisi de aslında 22 Şubat 2022 günü olacak. Bu anlamda bu tarihi de mutlaka ajandanıza not almanız gerektiğini ifade etmek istedim. Evet, devam ettiğimizde 23 Şubat gününe geldiğimizde Mars ve Neptün arasında gece saatlerinde 60 derecelik güzel bir açı oluşacak. Mars ve Venüs biliyorsunuz birbirlerine çok yakın konumda ilerliyorlar. Oğlak Burcu'nun son derecelerine yaklaşmış vaziyetteler ve Vesta ile de kavuşumdalar. Aynı zamanda Plüto'ya da çok yakın bir kombinasyondalar. Dolayısıyla öncelikle 23 Şubat tarihinde Mars'ın Neptün'de ve akabinde 24 Şubat tarihinde Venüs'ün Neptün'le çok güzel destekleyici kontakları olacak. Bu da yine özellikle ikili ilişkiler alanında çok sürpriz bağlantıları tetikleyecek gibi gözüküyor. Vesta'nın burada olması çok tutkulu, çok ateşli, çok heyecanlı birlikteliklerin başlama ihtimali olduğunu göstermekte. Bununla beraber hayallerimiz, motivasyonlarımız, bizi harekete geçiren umutlarımız ve isteklerimizle alakalı da aslında çok mucizevi etkileşimler görebiliriz gibi. Plüto'ya yakın olmasının sebebi ise burada aslında çok dönüştürücü kişiler, çok dönüştürücü teklifler alabilme ihtimalimizi de artırıyor. Tabii ki her birimiz bunu ikili ilişkiler ve özel ilişkiler mahiyetinde yaşayacağız diye bir kayda yok. Ancak bu enerjiler çok yoğun, belirtmekte fayda var. Bununla beraber belki yeni iş teklifleri, yeni arkadaşlıklar, yeni dostluklar, yeni anlaşmalar, yeni sözleşmeler de bu süreçte aktif olacaktır. Ancak çok heyecan verici ve sanki hayallerinize yaklaşmışsınız hissiyatını veren etkileşimler olabilir. Bilhassa toprak ve su gruplarının pozitif yönde etkileneceği bir süreçten bahsediyoruz. Güneş zaten Balık burcuna geçti. Dolayısıyla biraz daha sezgisel enerjilerimizin artmaya başladığı, artık karşılıksız ve koşulsuz sevginin aktif olmaya başladığı bir süreç söz konusu. Burada Mars, Neptün ve Venüs Neptün etkileşimiyle beraber aslında uzun zamandır hayalini kurduğumuz, uzun zamandır kafamızda tasarladığımız, belki gerçekleşme ihtimalini hiç düşünmediğimiz, belki de bu konuda adım atma veya harekete geçme ihtimalini hiç göz önünde bulundurmadığımız alanlarda bir takım gelişmeler yaşıyor olabiliriz. Bazı adımlar atılıyor olabilir. Cesaret toplanıyor ve bu konuda bir başlangıç yapılıyor olabilir. Bu anlamda gökyüzünün, sistemin büyük destekleri olacak arkadaşlar. Plüto da bu anlamda bu bize hissettirilen duygu, düşünce, yaklaşım, olgu her neyse güç elde etmemizi sağlıyor ve Vesta ile beraber içimizde yanan o ateşi artık söndüremediğimiz için aksiyon almak, harekete geçmek mecburiyetine kalıyoruz gibi bir durum söz konusu arkadaşlar. Hem de bu 22.02.2022 enerjileriyle beraber bu enerjilerin aktif olması bu haftanın bu anlamda çok özel bir hafta olduğunu gösteriyor. Ve sizlerin de değerlendirmesi adına bu kısa videoyu çekme gereği hissettim. Haftalık yorumlarda araya kaynasın veya birkaç cümleyle geçiştireyim istemedim arkadaşlar. Umarım çok güzel sürprizlerin, çok güzel haberlerin alındığı bir süreç olur sizin için. Hali hazırda bu enerjiler başlamış olabilir.
Bu tarz mucizevi etkiler yaşayan veya şaşırdığınız durumlar yaşayan arkadaşlar varsa, şaşırılan <laughs> durumlar yaşayan arkadaşlar varsa yorumlarda paylaşırlarsa çok sevinirim. Bu hafta itibariyle güzel niyetlerde bulunmalıyız ve inancımızın aslında hayatımızda yaşamış olduğumuz deneyimlere olan etkisinin ne kadar büyük olduğunu fark edeceğimiz bir hafta olacak gibi gözüküyor. Umarım çok keyifli bir hafta olur. Mutlaka rüyalarınızı ve karşılaştığınız durumları not etmeniz gereken bir hafta olacaktır. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. Danışmanlık ve iletişim için Instagram ophikus astroloji hesabı veya evrenselkadimbilgi@gmail.com adresini kullanabilirsiniz arkadaşlar. Sevgiler.